Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina ve şefi'ina Muhammedinil Mustafa ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Salavatullahi teala aleyhim ve rıdvanullahi teala aleyhim ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus suresinde Mevla-i Zülcelal'imiz velilerin halinden anlatır. Hud suresi yüz yirminci ayet-i celilede de anlatacağım hususları beyan buyurur. Estağfirullah. Ve kullen nekussu aleyke min enbâ'ir rusul. Ve kullen nekussu aleyke minel en, minel, min enbâ'ir rusul. Ma nusebbitu bihi fuâdek ve câeke fi hâzihil hak ve mev'iza ve zikra lil müminin. Sadakallahul azim. Halik lem yezel ve kullen nekussu aleyke min enbâ'ir rusul ma nusebbitu bihi fuâdek. Peygamberlerin haberlerinden senin kalbini tatmin etmek, kalbini huzura kavuşturmak ve teskin edeceğimiz her haberi sana anlatıyoruz. وَجَاءَكَ فِي هَذِهِ الْحَقِّ. Halik lem yezel. Bunda sana hak ve mev'iza ve zikra lil müminin. Müminlere de bir öğüt ve bir uyarı gelmiştir. Biz Enbiya-i Rusul'ün, Nebilerin ve velilerin hayatlarını anlatırken onlar da bize çok büyük bir dersler, öğüt ve nasihatler çıkıyor. Mesela Hasan-ı Basri Rahmetullahi aleyh Hazretlerini ele aldığımız zaman göreceksiniz. Onun menkıbelerinden çıkaracağımız ders ve öğütler ne kadar faydalı bizim hayatımız için. Kimdir Hasan-ı Basri Kuddise Sirruh? Ol veliler sadrı. Ne demek? Velilerin şahı demek. Veli Allah dostu demek. Bunu iki şekilde ele alırlar. Birisi umumidir. Estağfirullah, inni cailun fil ardı halife. Ve bir de bunun hususi olan yönü vardır. Bütün insanları Cenab-ı Hak yeryüzünde hükümlerinin yerine gelmesi için halife tayin etmiştir. Bir de hususi olanı vardır. Aynen bunun gibi velayette de bir umumi olanı var. O da Estağfirullah, Allahu veliyyüllezine âmenû. İman edenler Allah'ın dostlarıdır. Bir de bunun hususi olanı vardır. O hususiyet arz eden kısmı Yunus suresinden dedik ya sözün başında Estağfirullah, Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dikkat edin, Allah'ın velileri için bir korku yok, onlar mahzun olacak değillerdir. Ama o veliler kim? Ellezine amenu ve kânû yettekûn. Burada hususiyet arz eden yönü bir iman, ikincisi de takvadır. Allah korkusudur Celle Celaluhu. Hasan-ı Basri Hazretlerinin velilerin sadrı olmasının sebebi hiç şüphesiz Rabbimize olan büyük bir saygısı, sevgisi, muhabbeti ve itaatıdır. Burada velileri çokça anlatırlar. Yalnız asıl kaynağına müracaat etmek suretiyle beyan etmek istiyorum. Onlardan birisi İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sırra Hazretleri'dir. Yoksa hadis-i şeriflerde elimizde mevcut arz edeceğimiz Allah'ımızın sevgili kulları Cem'ül Ahadith bu eserde çok güzel beyan buyurulmaktadır. Buradan hareketle İmam-ı Rabbani Hazretlerinin sıralamasına, velileri beyanına bakalım. Şu şekilde ifade buyurmuş.
Birinci olarak sadece bir kimseye has gavsiyet makamı. Buna kutbiyet de deniyor. Bunların zahirde ve batında şartları var. Gelişi güzel değil. Nasıl ki ilkokuldan mezun olanın bir diploması varsa, ortaokulu, lisesi, üniversitesi, yüksek lisans yapan kimsenin özelliğinin olması icap ettiği gibi, asistandır, yardımcı doçenttir, doçent, profesör, bunların nasıl işaretleri gerekiyorsa, şartları bulunması icap ediyorsa, şartlarının oluşması gerekiyorsa, velilerde de o şekildedir. Gavsiyet makamında olan kimselerin de zahirde olan işaretleri var. Batında da olan işaretleri vardır. Biz bunlara, Allah'ın dostlarına birinci olarak çok ibadet etmeleri, ibadet ve taati yalnız yaparken ibadeti bunlar aşk ve muhabbetle yapar. İşte üzerimize farz olmuş, onu yerine getirelim demekle birlikte ibadet ve taatı yapmak onlara bir zevktir, ilahi bir zevktir, bir huzurdur. Bu neşeyle yaparlar. İkincisi zühd ve takvadır. Zühd, dünyaya muhabbetleri yok. Elleri çok meşgul olur. Yani Enbiya-i İzam'ın e, dünya ile meşgul olmayan hiçbir nebi yok. Hepsinin bir ticareti, bir sanatı da var. Ama gönüllerine bu muhabbeti yerleştirmemişler. Kesede caiz demişler, kasada caiz demişler, elde caiz demişler, evde caiz demişler ama kalpte la yecüz, caiz değildir demişler. Üçüncü olarak iradelerini hakka teslim etmişlerdir. Buna rıza hali diyoruz. Dördüncü olarak nefisleriyle sıkı bir mücadelenin içerisine girmişlerdir. Batında olan işaretleri ise devamlı tevbe ve istiğfardadırlar. Dilleri hiç durmaz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah azim derler. Buyuruyor ya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hakkında bir mecliste bulunduğu zaman en az yüz istiğfar okur, öyle kalkarlarmış.
İkinci olarak hatalarından dolayı, geçmişte yapmış oldukları bir hatadan dolayı devamlı nedamet ederlermiş. Devamlı pişmanlık duyarlar. Üçüncü olarak nefislerini hesaba çekerler. Gel derler. Bak sen bir ev reisisin. Sen diyelim ki bir grubun başında bulunuyorsun. Ama senin hareketin nedir? Sana ta- takılan birçok vagonlar var. Eğer lokomotif onun tekerine bir taş isabet edecek olursa, bir engel gelecek olursa, o engelle devrilirse bütün vagonları yatırır. Aman dikkat et. Bir arabada şoför, diyelim ki kırk elli kişi var. Ama şoförün yapmış olduğu hata onların hepsini helake götürür. Diyelim bir gemideki kaptan, bir uçaktaki pilot bir hata yapacak olsa ne olur? Olduğu gibi mahveder yolcuları. Böylece kendini hesaba çeker, aman çok dikkat etmemiz gerekir, riayet edelim diye gayret gösterirler. Sonra tefe, tefekkür ehli kimselerdir, çok düşünürler. Bunların hepsi ayrı ayrı işlenecek konulardır. Kısa geçmek istiyorum ama önemli binaen de atlayamıyorum. Tefekkür çok mühim insanda, tefekkür. Şimdi mescide giriyoruz. Ecdadımız bize bu tefekkürü mescitlerde bile mescitlerde bile işlemiş. Diyelim ki çok büyük bir avlusu var mescidin. Daha mescide girmeden önce orada kafayı topluyor bize. Toplamamızı tavsiye ediyor. Bak diyor, sen mescide gireceksin. Avlusuyla mescidin arası iki yüz metre de olabilir. Eûzü Besmele'yi çekiyor. Sonra orada şadırvanları görüyor. Şadırvanlarda bedenin ve ruhun temizlenmesini tefekkür ediyor. Orada revaklar var, belki medreseler var. Orada da ilimle meşgul olmanın, ilimle uğraşmanın faydaları orada tefekkür olarak hasıl oluyor. Sonra da mescide Rabbimizin huzuruna girdiğini derin bir düşüncesi içerisinde oluyor. Öyle basit değil bir mescide girmek. Böyle tefekkür eder, düşünürler. Siz bunu kıyas edersiniz. Beşinci olarak bunların batini şartları Kur'an-ı Kerim ve sünnete sımsıkı yapışmışlardır. Ondan zerre kadar ayrılmazlar. Çünkü talim etmişlerdir, biliyorlar.
Altıncı olarak nefislerine fırsat vermezler. Ne kadar ıslah da olsa, nefis mutmainne de olsa, raziyeten merziye de olsa, göz açıp yumuncaya kadar ondan daha az bir zaman da olsa nefislerini devamlı kontrol altında tutarlar. Bir de nüceba, onun değişik şekillerde izah edilir. üç yüz kişi olarak haber veriliyor. Bunların da daha değişik izahları da var. Nukaba da denmiştir. on iki geçer ama burada ben, biz hususen İmam-ı Rabbani Efendimiz'den aldık. Nukaba üç yüz kişidir ve şu saydığımız da bunların hususiyetleridir. Hususiyetleridir. Bir de nüceba diyoruz. yetmiş de denir. Bir rivayette İmam-ı Rabbani Efendimiz kırk diye ifade ediyor. İnsanların yüklerini taşır bunlar. Eşyasını mı? Hayır. İnsanların ruhi ve manevi ızdıraplarını gönüllerinde duyar. Cemiyetin derdiyle dertlenmişlerdir. Bunlardaki işaret de zahiri olarak cömerttirler. Bunlar ellerinden de evlerinden de cömert olur, gönüllerinden de çok cömert olurlar. Yüzlerindeki tebessümleriyle de çok cömerttirler. Yüzlerindeki tebessümle de çok cömert. Dillerindeki nasihatiyle cömert. Gözlerindeki o şefkatle bakışla çok cömert. Sonra mütevazidirler, alçak gönüllü. Edep ve erkana da çok dikkat ederler. İslam'ın böyle hassasiyetle, çok özel, böyle takva esasına uygun bir şekilde yaşanmasına riayet ederler. Nasıl ki bir iş sahibi, ben diyor varlık sahibi oldum ama eğer bir yeri bir lamba aydınlatıyorsa ikinci lambayı yakmadım. Bir suyu dahi kullanırken onun damlasına dahi dikkat ettim. Ve ben böyle diyor bu hale geldim.